İşte cemaat, burası deniz. Burası Costal. Millet işte giriyor falan filan. Bizim Emrah güneşleniyor. Şu tarafa doğru devam edelim. Yazlıklar görünmüyor. Şurada bir tane sap oturmuş milleti kesiyor. Ondan sonra şurada bazı arkadaşlar var. Ondan sonracığıma tabi burada da ben varım. Hemen hemen karşınızdayım şu an. Evet, ben Adem Köksal. Ee, şimdi biz Costal'a niye geldik? Evet, güzel bir güzel bir e, arka planda. Aha. Allah Allah Allah. Bu niye böyle olmuş? Bu niye böyle zumba kalmış? Emrah! La Emrah!